Tabii ki her ilişki ne çıkarsa bahtıma diye başlamıyor. Çoğunluğu böyle başlamıyor. Bazen insanlar aşırı derecede seçici olabiliyorlar. Kadınlar da böyle olabiliyor, erkekler de böyle olabiliyor. Bu durumlarda erkekler için çok büyük bir tüyo geliyor şu anda. Belki hiç aklınıza gelmedi, belki dikkat etmediniz, belki farkında olmadınız. Şu anda duyacaksınız. Bu çok önemli ama kimler için? Seçici kadınlar için önemli. Yazı dili arkadaşlar, konuşma dili. Diksiyonun, konuşman nasıl olursa olsun bazı kadınlar var ki senin yazdığın şekildeki kelimelerine çok dikkat ediyorlar. Yani gidiyorum yerine gidiyorum, geliyorum, yapıyorum, ne yapıyorsun gibi kelimeleri kullanmayın arkadaşlar. Gidiyorum, geliyorum. Bazı kadınlar var ki D'lerin, dağların, ki'lerin doğru yerde ayrılmış mı, ayrılmamış mı, noktalama işaretleri nasıl kullanılmış, inanın bana bunlara bakıyorlar. Ben sırf bu yüzden Vildan Hanım şu yazıya bakın, soğudum diyen insanları gördüm. O yüzden buna dikkat ederseniz çok büyük bir artı olarak, büyük bir artı olarak cebinize girecektir bu konu. Tabii ki nasıl konuşuyorsanız konuşun, bilmiyor da olabilirsiniz. Yani Türkçenin nasıl işte dil bilgisinin nasıl kullanılacağını bilmiyor da olabilirsiniz. Ama en azından Türkçeyi dejenere etmeyin. Dejenere olarak kullanmayın. Tam, gidiyorum, geliyorum, tam ve bunları kullanmayın arkadaşlar. Tamam yazın. Bir tane harf eksik yazdığınızda bir kazanç olmuyor ki size. Yani onu tam yazacağınıza tamam yazın. Bu daha etkileyici ve inanın bana hani bunun ne kadar önemi var diyorsunuz ya, o kadar var. O kadar yani.